Bak pedal çeviriyorsun sen. Yani numara yapmıyorsun.
Değerli bisiklet severler, değerli Kuyumculu halkı, bugün burada Sarıkamış şehitlerini anma bisiklet turu için toplanmış bulunmaktayız. 22 Aralık, Birinci Dünya Savaşı'nda 22 Aralık 1914 yılında başlayıp 5 Ocak 1900, özür dilerim, 1914 yılında başlayıp 22 Aralık, 5 Ocak 1915 yılında Sarıkamış kuşatmasıyla ve Allahu Ekber dağlarını geçerken verdiğimiz 78 bin şehidimizin anısına böyle bir tur gerçekleştirmiş olduk. Kendilerini rahmetle ve minnetle anıyoruz. Burada bir anıtımız var. Bu anıtımızda da 3 tane bu mahalleden şehidimiz var. O yüzden daha bir anlam kazanıyor bu turumuz.
Her ne kadar mevcut iklim şartları nedeniyle o zoraki koşulları tam hissedememiş olsak da Sarıkamış'ta yoğun kış altında şehit sayımız konusunda ihtilaflar var. Muhtarımızın adını ve soyadını taşıyan bir akademisyen de bunu çok belirgin bir şekilde ifade ediyor ama her koşul altında vatanın her cephesinde ve bu kapsamda da Kafkasya cephesinde mücadele edip şehit olan insanları, şehitlerimizi anmak için buradayız. Bu mahallemizden de 3 tane şehidin olmuş olması bunun burada yapılmasını çok daha anlamlı kılıyor.
Ya Rabbi, senin rızan için ellerimizi açtık, sana yalvarıyoruz. Ya Rabbi, bizi huzurundan geri boş çevirme ya Rabbi. Bizi kendinden başkasına muhtaç eyleme. Bizi kendinden başkasına yalvartma Allah'ım.